Arkadaşlar merhabalar. Bugünkü konumuz Ford Focus 1 aracımızın kontak termiği. Benim aracımda şöyle bir sorun vardı. Kontağa bastığımız anda kontak kendini geri bırakmıyordu ve marşa basmaya devam ediyordu arkadaşlar. Elimle kontağı ters çevirirsem eğer kontak normale dönüyordu. Şimdi bu kontak termiğinin arızalı olduğuna karar verdik biz. Bunun için ben şöyle bir kontak termiği aldım. Bu 250 TL Ford Focus'un orijinal kontak termiği arkadaşlar, şu şekilde. Üzerinden çıkan, ben az önce bunu söktüm. Şu üzerinden çıktı arkadaşlar. Bu yan sanayi. Üzerinde herhangi bir Ford falan herhangi bir işaret yok. Arızalı olan kontak termiğimiz bu. Şekli biraz farklı ama şey tam uyuyor. Soketleri uyuyor. Girişi de uyuyor arkadaşlar. Sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar kontak termiğinin çalışma mantığı şu iç kısmına, şu deliğine kontağın tam uç kısmı da bir aparat var. O geçiyor. Hemen onu size göstereyim şu şekilde. Bakın tam şurada. Nerede o? Ben söktüm burayı arkadaşlar. Bakın tam şurası. Bu kısım şeyi geçiyor. O kontak terminin içerisine geçiyor. Siz arka taraftan kontağı çevirdiğiniz zaman şöyle çevireyim kontağı. Bakın. Bu dönüyor görmüş olduğunuz gibi. Termiği tetikleyerek marşa basmış oluyor araç. Şimdi bunu nasıl söktüm buradan arkadaşlar? Sökme kısmına gelince en alttan başladım. Şuradaki tabloyu söküyorsunuz önce. Sonra direksiyon kutusunun şeyinin, pardon, direksiyonun altındaki bu plastik aksamı ve üst aksam birbirinden ayrılıyor arkadaşlar. Sökmesi basit zaten. Baktığınız zaman vidaları görünüyor. Yanlarda şurada iki tane tırnağı var. Burada ve diğer tarafta tırnak var. Şöyle göstereyim. Burada ve diğer tarafta tırnak var arkadaşlar. Onun dışında başka bir şey yok. Bu tarafta geldiğimizde de şöyle hemen termiği göstereyim yan tarafını. Şimdi arkadaşlar şurada yanında iki tane tırnağı var bunun. Bakın birisi burada. Şöyle elimle göstereyim. Bakın birisi burada. Diğeri de hemen karşısında. Tam burada. Şu başparmağım olduğu yerde. Burası şu yuvaya. Burada yuvası var zaten. Şöyle kontağımız düz vaziyette. Evet. Bakın şuraya geliyor şu şekilde. Şöyle yapalım. Şunu çevirelim şu şekilde. Bakın şu şekilde. Şöyle. Bakın arkadaşlar bu şekilde geliyor buraya yuvasına. İtiyoruz şöyle. Bakın çıt diye oturdu arkadaşlar, gördünüz mü? Buraya oturdu bu şu an sapasağlam. Şurada zaten soketi. Bunda zor bir şey yok arkadaşlar. Şu şekilde. Şunu getiriyorsunuz böyle. Bunu böyle takıyorsunuz buraya. Tamam. İşte sinyal kolumuzun soketi.
İşte buzzer'ımızın sinyalin buzzer'ı. Şunu takalım oraya. Tamam. Arkadaşlar termik değişim bu kadar. Bakın. Hemen işte kontağımızı çeviriyoruz şu şekilde. Şöyle bakalım bir. Şöyle basalım. Evet. Düzeldi arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Tekrar bir daha açalım kontağımızı. Bas çek yapalım. Aynen. Gayet güzel arkadaşlar. Bundan sonrası toplama işi arkadaşlar. Herhangi bir şey yok. Zorluğu yok. Kontak termik değişim bu şekilde. Yani zor bir işlem değil arkadaşlar. Ben sanayiye gittim. Yani bir dünya para istediler. Yazıktır, günahtır. Yani şöyle basit bir işlem için çok para vermeye gerek yok. Kendiniz yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, kolay gelsin herkese.